Davetim var Mustafa ama hala kabul etmedi. Anlamadım neden kabul etmedi. Maça girdik. Pinata partisi varmış. Etkinlik ay, şey oyun modu. Yani oyunu çok iyi değilim artık. Neden? Çünkü yeni güncelleme geldi. Yeni güncelleme çok da iyi değilim. Şunları şuradan alak. Şu kutuyu açalım. Direkt Bo alacağım. Çünkü Bo bayağı güçlü oluyor. Bo'nun yüksek hasarını çok sevdiğim için Bo'yu seviyorum bu oyunda. Tabi bizim BS'de yüzüne bakmam ama yani burada iyidir. Aga ne oluyor? Ben daha bir bok yapmadım ya. İki canı almışız da. Aga bas bas ya. Benim aga bir Allah Allah. Kanka ne bu? Benim bir şey, merak ettiğim bir şey var. Bu adamlar nasıl bu kadar 2 dakikada gelişebiliyor ya? Ben bu oyunun bu yönünü bir sevmiyorum oldu. Yerlere gidiyor. Hiç sevmiyorum oyunu artık. Yani başta severdik de. Arkadaşlar şimdi bir şey diyeceğim. Squad Busters'ı seviyor diyenler olacak da. Ben Squad Busters'ı sevmiyorum bir kere. Eskiden severdik. Ama şimdi sevmiyorum. Çok saçma. Bekle, bunlar bir de dalacak şimdi. Oğlum. Kanka ben yine ölüyorum ya. Hay başlayacağım ben. Bekle. Yine yanlış, yine küfür ediyorduk ya. Ya da tam ediyorduk. Arada bana alışkanlık olmuş. Neyse. Aga ben bunları... Aga böyle olmaz ama böyle olmaz. Aga şunu öldüreceğim. Yeminle şunu öldüreceğim. Çok iyi. Şimdi ben bunları öleceğim. Yani yeminle öleceğim ben bunu. Ben bunlara karşı koyamam. Şunu bas hemen, şunu bas hemen, şunu bas hemen. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama ben bununla öleceğim. Zaten belliydi öleceğim. Neyse, ikinci olmak da güzel. Şu bastı sahnesi çıkması biraz daha güzel olacak. Neyse. Bunlar geldi. İşte bunlar. İşte aynı şeyler ya. Başka bir şey yok. Her maç göstermeyeceğim bu arada zaten. Aga istemiyorum. Aga istemiyorum ya. Aga bu çıktı. Sığıyıcı güzel yine. Taramızdan ödülümüzü alalım. Güzel. Bunu da açak. Bundan bir şey çıkmayacak yine. Eminim. Neyse, haydut çıktı. Bu da bir şeydir. Dükkana ne geldi bu arada? Dükkana ne geldi yeni? Yeni ne geldi? Bu gelmiş galiba, başlangıç paketi. 40 lira. Aga gerçekten iyi bu arada. Başlangıç paketi iyi. Yani 40 lira bayağı iyi bir paket ama para yatırmaya gerek yok oyuna. Şuradan Greg güçlendiriyoruz. Aa, bakın yeni şey geldi. Evrim geldi. Evet.
Güzel. Greg'i de 3 yaptık. Başka bir şey yok. Bakayım. Abi şu barbar kostümünü almak istemiyorum ben ya. Bende şu kostüm var barbarın. Nerede o? Barbar, ben barbar kullanmıyorum ha bak. Şu robot kostümüm var. Bunu aldım ben. Robot kostümünü aldım. O yüzden istemiyorum yani barbar şeyi. Burada başka ne var? Şeyden ne bu elmas pes mi neyse işte ondan ödüller var. Bunu şey yap. Aa, buradan kahraman puanı geldi, tamam. Şimdi ben maçı oynayayım geleyim. Arkadaşlar bu arada birinci oldum. Yani nasıl birinci oldum onu anlamadım. 3 kişiyi falan yok ettim. Maçta 5 kişi var yani düşünün. İyi oynadım. Şaşırdım yani. <laughs> İyi oynadım, şaşırdım. Hani iyi oynadım da bu kadar beklemiyordum. Bundan bir şey çıkmadı. Yani tam beklemiyorum. Oo bak güzel. Yine bir şeyler. Buradan altın. Sadece altın mı verdin? Neyse bu da bir şeydir. Ödül taramızdan ödül alak. Tamam. Destan sandık açacak bir buradan. Güçlendirici karakter çıkmaz bundan. Biliyordum. Şeyleri bir yükseltme gelmiş. Onu yükseltelim. Güzel. Ondan sonra aga Jessie güzel karakter de yani bilmiyorum. Ben çok kullanmam. Ben Leon seviyorum ya. Leon bana çıkarsa güzel olur valla. Biraz da kahraman puan alak bundan. Buradan. Bir şey diyeceğim. Benim alacağım şey ne kadar? Benim alacağım şeyim var mıydı diyeceksiniz de evet var. Ne alacağım unuttum. El Primo'nun kostümünü alak mı buradan? Ya da özellik yükseltmesi falan da alabiliyoruz. Aa bak Barbara falan bunu alabiliyoruz. Nasıl ya? He bu iki ya Allah'ım. Benim kafa gitti. He. Buradan ne alacaktım ben? Şey alak mı? Bunu alak mı? Bence iyi bunu aldım ben. Normal almayacaktım. Ya buraya geçtik mi? Aga 3 ödül daha mı? Kanka bir şey diyeceğim. 3 ödül nasıl alacağız? Neyse. El Primo kral olma zamanı.
Ay, yıldız sandığı geldi. Açak hadi. Yıldız sandığı. Oğlum ben bunu anlamıyorum ya. Ben anlamıyorum bunu. Ben bu seviyorum valla. Neyse açtık. El Primo yükselt yükselt yükselt. El Primo yenisi gelmedi mi? Gelmemiş, neyse. Bende bu El Primo var. Güzel. Abi yıldız sandığı geldi ya. Boya ne çıktı, ne çıktı, ne geldi boya? Abi ben anlamadım ama diğer boya bu gelecek. 4 falan olacak. Neyse tamam. Güzel. Güzel tamam, ben biraz daha maç atayım. 2-3 maç falan sonra geleyim yine. Aga bir maç daha yaptım. Ve yine birinciyim. Söyleyemedim. Yine bir ödül alarak. Yine Greg, hep Greg veriyor zaten, anlamadım. Bunları alalım yine. Sizin için beklettim bunları. Yine Greg gelmiş, Allah Allah. Hep Greg geliyor, anlamadım. Öyle ya, yine birinci olduk valla. Abi bu video böyleydi, kısa zaten. Yani böyle kısa bir video. Şimdi açıklamaya geçiyorum. Yani anlarsınız. Açıklamaya geçeyim ben, görüşürüz. Bunu izleyin. Yani zaten Mustafa izleyecektir. Biliyorum. Ama yani bunu izleyin. Yani bu bilgilendirme. Bir de kanala 50 abone olacağız zaten. Onun için canlı yayın nasıl yapacağız videoları izleyeceğim. Ve videolar yani video nasıl yapar videoları da izleyeceğim. Yani videolar yine kaliteler fazla olacak. Bir de videoların kapağını ayarlama olacak. Eğer videoyu izliyor olacaksanız kapakta saçma sapan bir şey olacak. Çünkü kapağı o zaman düzenlemeyeceğim. Diğer videoda düzenleyeceğim. Bu arada kupa kasma yayını olacak mı diyenler olmuş. Kupa kasma yayını olacak. Ve YouTube kulübü kuracağız. YT Shorts diye bir kulüp kuracağız. Yani gelmek isteyen gelsin. Tabii 10 kişiden az ya da 20 kişiden az olursa, 30 kişi olmazsa kulüp kapanacak. Bir kulüp olmayacak. Yani ama yani ben yine BS oynayanın çok fazla olduğunu düşünüyorum. Yani şunu bilin ki ben sizi seviyorum. Bu bilgilendirme çok büyük bir bilgilendirme.
Yani bir de Squid Game, Poppy Playtime ya da başka Garten of Banban gelmeyecek diyen olmuş, gelmeyecek. Yani böyle istiyorum. Bir anket yapacağım. Eğer ankettekiler bunu isterse, yani nasıl bunu isterse derseniz, karışık video gelsin isterlerse öyle olacak. Yani değişecek, yüzümü de göstereceğim ama 100 abonede. Yani ben böyle istedim. <laughs> 50 abonede yine yayın yapacağız. Kupa kasmayın. Neden kasıyor bilmiyorum bu arkadaki. Neyse. Yani öyle. Yani doğru, bazı içerikleri bazı YouTuber'lardan alıyorum. Mesela MPC Brawl Stars varsa bana göre videolarını ondan şey yaptım. Ondan sonra bir YouTuber'dan da şey aldım, esinlendim. Zaten bundan CR vermemiz gerek yok. Bunu herkes yapıyor. Sadece esinleniyorum, görüyorum, ben yapayım diyorum. İzlenmiyor tabii ki ama en azından zaten kuralımız neydi? Günde 3 video. Bazen video günü yapıyorum. Video günde 7 video falan oluyor. O gün kaç abone gelmişti. Bir daha yapar mıyım? Abone için yapmam. Yani ne kadar elimde video varsa onları atmaya çalışırım. Yani elimde video yoktu. Bir Squad Busters kutu oyundan attı vardı. Bir de bu video var. Başka videom yok elimde. Yani yarın sıkıntılı. Eğer beni anlıyorsanız yarın video gelmeyebilir. Ya da yine şey videosu gelir. Ne onun adı? BS teori videoları gelir. BS teori videosu gelir. Bir tane de short gelir. Yani günler böyle geçecek. Böyle yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.